Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle Skibidi Toilet Multiverse'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu başlatmadan önce demem gereken bir şey var. 29. bölümdeki şu gizli sahneyi izledim. Yani şu full versiyonun yayınlandığı zaman ek olarak bir gizli sahne olduğu söylenmişti ve ben o videoyu izledim. Yani o sahnenin pek bir olayı yoktu. Sadece bizim YouTuber'lar konuşuyordu ve Elite Clockman'i öldürüleceği hakkında bir sahneydi aslında. Bizim Alpha Clockman'i hani şey yapmışlardı ya, öldürmüşlerdi. Daha doğrusu bizim Clockman öldürmüştü. He, onu öldürmesini sağlayan eleman YouTuber'ların yanına ışınlanıp bizim Elite Clockman'i öldüreceğini söylemiş yani. Sadece bu kadardı. Neden bunu bu kadar uzun anlattıysam neyse siz beni sorgulamayın. Hadi başlayalım. Bang. Tamam, burada zaten bu arada bu eleman kızmış ya. Ben erkek biliyordum. Ana! Titan Clockman kızdı. He? Acaba ne olacaktı? He? Yaparsın Titan Clockman. Bu arada bizim Titan neydi? Lan Titan Kameraman ne Clockman'i? Yazık kafama. Titan Kameraman'a gidip de Titan Clockman dedim. Bu bölüm bu arada Titan Clockman gelecek. Onu diyecektim ama yanlışlıkla bizim Titan Kameraman'a Clockman dedim. Neyse siz bana sorgulamayın tekrar dediğim gibi. Hadi başlayalım, devam edelim. Vur bakayım. Vur bakayım. O da sana vuruyor. Bu nasıl bir adalet? Ne oluyor? O nedir la? Biz ne? Ana. Oy! Yalnız fena vurdu he. Ya yemin ediyorum yoldan bir geçen birisi görse der aha vallahi Michael, lan ne Michael lan, Mike Tyson gibi vuruyor. Ne yapıyor lan bu? Ne yaptı lan öyle? Galiba Titan kameraman biraz sinirlenmiş. Ona papatya çayı öneririm. Yeter lan bu kadar. Sanırım Titan kameraman Allah'ına kavuşuyor. Aha! Bir şey yapmış. Ne yaptı? Boynunu mu kır... He? Lan? Öldü lan bu. Ana! Bu kadar mıydı? He? Ne oluyor? Oğlum bu kadar kolay ölür mü lan? Kafasını geri taktı. He? Oğlum bir de ters taktı, yazık kafana. Şimdi ne yapacağız? Aha!
Oh, what an epic fail.
Abla sen ne yaşıyorsun abla?
I'm impressed.
Ne diyorsun?
Now can you die? We've got an Earth to conquer.
Artık ölebilir misin? Yapacak daha işlerim var. Hadi Titan Kameraman, tek bir şansın var. Lan! Yoksa bu o mu? İşte böyle. Ona baltası mı var lan onun? Onu ne yaptınız lan buna? Herif kıyamet dövüşçüsüne dönmüş. Oğlum bu silahlar ne?
Abo, bu arada gerçekten dediğim gibi çıktı. Donsu'nun Shorts'ta yine de şu bizim Titan Clockman'ın upgrade'lenmiş versiyonu fake olabilir demiştim. Yani fake dediğim böyle biraz daha troll amaçlı yapılmış bir fanmade gibi, yani fanmade demeyeyim de siz anladınız benim ne demek istediğimi. 30. bölümde göreceğimiz versiyonu değildi, öyle bir şey demiştim. Daha farklı bir hale görebiliriz çünkü gerçekten bizim şeye benziyordu. Normal Skibidi Tuvalet evindeki fake G-Man'lere çok <laughs> benziyordu bu arada. Her yerinde silah vardı, manyak gibi her yerine silah döşemişlerdi. Ama bu seferki tasarımı gerçekten çok güzel olmuş. Bayağı bir silah eklemişler, bayağı bir değişmiş yani, adam etmişler var ya kendisini. Kim çıksa Allah'ına kavuşturur.
No, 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 no!
Bak bu bile şaşırdı ya.
Counter! Activate your rage mod! Now!
Tabi efendim. Ne yapacak şimdi? Binaları yıkıyor sadece. Hem de Arap sabunuyla. Tamam, kötü şakaydı.
<laughs>
Sen ne gülüyorsun abla?
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter will always...
Ana! Işınlandı lan. Gerçi o zaman durdurabiliyordu değil mi? Zaman durdurup bence arkaya gitti. Ne öldü? Oha! Dostum bu çok havalı bir sahneydi. Ana bir dakika, o portal şeyine benziyor la. Aa, Kor da gitti. Abav. Ne yapacak şimdi, bu kadını öldürecek mi? E bu kadın öldürse şimdi seri biter diyeceğim, profesör var da.
My master will make you pay. You have no idea who you're messing with!
Bunu sana ödeteceğim. Hadi lan oradan. Bir dakika. Alpha Clockman'in ruhu. Ha tamam, birden fazla kişiler varmış. Alpha Drillman de var. Şu an bütün öldürdüğü kişilerin şey galiba ruhu var. İntikam alacaklar. Titan Clockman mi konuştu? Sanırım pekmez oldu. Ana öldü lan. Dayı şuna bel atsana, düzelsene şunu bir. Hadi dostum, zamanını geriye al. İşte böyle. Yay. Lan. Düzeldi. Titan Cameraman'ın bakışına bak ya. Çok havalı. Aha. Bunlar ne lan? Ha demek ki pembiş elemanın şeyi bunlar. Topları.
Ana! Bunlar kopyalama yeteneğine sahipmiş. Hey! Titan Clockman hepsini şişler ki. Adam zaman durduruyor, siz hayırdır? Ve zaman durdurdu. Vay canına. Ne kadar da şaşırdık. Sanki adamın başka yeteneği var. Gerçi bir sürü yeteneği vardır da sadece zaman durdurmayı biliyorsun. Wow. Titan Clockman galiba biraz anime izlemiş. Lan. Ne oldu lan bunun koluna? Bir dakika, Titan Clockman'ın verdiği saatler mi bozuldu? Sıkıcı mı? Ne alaka ya? Aha. Aa, bizim kolu kopmuştu değil mi? Yay. Sağ olasın. No problem bro. Ne olacak şimdi? Saat kulesinin içinden geçirmiş ama. Saat kulesi ne için önemliydi ya? E bitti mi şimdi bölüm? Aha. Lan. Ana! Böcük. İlginç. Sanırsam bölüm bu kadar ve gerçekten ben bölümü bayağı sevdim. Titan Clockman'in gelmesi ve aldığı upgrade'ler gerçekten çok güzel olmuş. Ama ben şuna çok iyi inanıyorum ki ileride bizim Titan Clockman'in bile upgrade'in yetemeyeceği kadar güçlü bir şeyle karşılaşacağız. Çünkü ne zaman bir tane karakter her zaman çok güçlü bir upgrade alsa da ilerleyen bölümlerde her zaman kaybettiği bir kişi oluyor. Bakın mesela bizim profesöre çok güçlü falan diyorduk. Geldi bizim Titan Team'in iki tane bıçak salladı, Allah'ına kavuşturdu. Şu anda bizim için Aslolar gerçekten çok güçlü gözüküyor ama ileride onlar da patates olacak. Ve acaba ilerleyen bölümlerde bizi ne bekleyecek? Ben şu an onu çok merak ediyorum. Bizim morlu kadın öldü. Bir tane böcük çıktı. Acaba böcük ne yapacak? Ya da o böcük bizim kadının ruhunu mu içeriyor yoksa o Titan'ın ruhunu mu içeriyor ya da bilmiyorum. Garip bir şey de olabilir. Pek emin değilim. Bu konu hakkında bilgisi olan bir arkadaş varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Videomuz buraya kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda da inşallah teori okuma videosu yapacağım. Bu arada videoları biraz geç atıyorum. Sebebi ise şu. Bunu defalarca dedim ama yine diyeceğim bilmeyen arkadaşlar olursa ki eğer. Ben YKS sınavına hazırlandığım için arkadaşlar bu yüzden videoları birazcık geciktirebiliyorum veya fazla video atamıyorum. O yüzden beni 8 Haziran'a kadar idare ederseniz çok sevinirim. 8 Haziran günden sonraki günler full canlı yayın falan açmaya çalışırız inşallah. Hazır böyle yaz tatili gelecek. Oo, bütün gün video, bütün gün yayın çok güzel olacak. Hem benim sınavlardır, şeylerdir, bilmem ödevlerdir, bu tarz şeyler hakkında benim hiçbir derdim olmayacak. Tercih meselesi hariç, neyse onu sorgulamayın. O yüzden dediğim gibi bugünlük burada kalalım. O yüzden şimdilik kanalımızın katıl özelliği alan arkadaşlarımızın ismini okuyalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim efendim.
Öncelikle Little Potato üyeliği alan arkadaşlarımıza gelecek olursak MVP Efe, Slasher Potato, Afgani Titan TV Man, Mor Grogu, Mümin Edit ve son olarak da Faraş G. Mafya Potato üyeliği alan arkadaşımıza gelecek olursak Titan TV Man, Eminem Nicik, Asker Potato, İzzet Yaralı, Amazon Kafası ve son olarak da Kelebek Son. Çılgın Potato'nun sağ koluna arkadaşlar XO Erdem X ve Fristo'da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de bana ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz abone ol tuşundaki katıl özelliğinden herhangi bir üyelik planıyla bana ücretli bir şekilde destek olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun gençlik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.